Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda ilk defa bir video çekiyorum.
Ve o yüzden de yeni kanal açacağım artık kendime. Böyle bir şeyler yeter kendime bir, zaten kendimizin kanalı yok. Hepimizin kanalı var. Ailemizin. Artık benim tek kanalım olacak. Zaten diğerlerinde de öyle oluyordu. Benim arkadaşlarımda falan öyle olabilir. Yani olduklarını da duyuyorum. O yüzden artık benim de kanalım olacak. Yeter artık. Benim de kanalım olmasını istediğim için artık kanalım olacak. Birinci partı şu an daha yeni yayınlıyorum. Açıyorum yani. Yani şu an birinci part bu. Diğer partları geçeceğiz ama bu kıyafetli değil, başka kıyafetlere geçeceğiz. O yüzden şimdi size görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda bu Photoshop'du. Photoshop'da, evet, o Photoshop'dandı. Kendim yapmıştım ama bu sefer bu kanala atmayacağım da ama bu gerçek kanalıma atacağım da. Çünkü anneannemin olmuyordu. O yüzden bu sefer sizinle birlikte yapacağım. Part 2'ye de geleceğiz. Şu an bu part 2. Az önceki part 1'di, şimdi part 2 oldu. Bir dahakine ben zaten daha 1'e geçtim demiştim. Sen diğer sene 2'ye geçeceğim. Görüşürüz. Zaten.